Merhaba arkadaşlar, Crystal Gaming'ten ben Davut. Bugün sizlere çok güzel bir plugin tanıtacağım. Şimdi ben yenilediğim zaman gördüğünüz gibi şuradaki CrystalCraft TR yazısının rengi değişiyor ve şurada kalp işareti var. Ve burada bana hoş geldin Real Single 0 paran var diyor. Ben şimdi şurada gördüğünüz gibi bu ikonu da bu plugin sağlıyor. Şimdi şu an burayı görüyorsunuz, şurayı, yani normal bir ikon. Şimdi ben arkadaşa sunucuya girebilirsin diyorum. Şimdi yeniliyorum arkadaşlar. Bekliyorum girmesini. Gördüğünüz gibi sunucuya birisi girdiği zaman onun kafası çıkıyor. Eğer iki kişi girerse bu ikon değişiyor. Sağda birisi oluyor, solda birisi oluyor. Ya da size bir mesaj gelirse burada bir mesajın var diyor ve burada mesaj simgesi çıkıyor. Ben şimdi buraya giriş yaptığım zaman gördüğünüz gibi iki kişiyiz. TP Kakuzu'ya ışınlanıyorum. Dur diyorum. Şimdi kafasını görüyorsunuz arkadaşlar. Gözlük hariç, yani kafası durmuyor ki. Kafası gördüğünüz gibi aynı. Şimdi bağlantıyı kesiyorum. Burada yani buradaki zırh falan nasıl ayarlıyoruz? Hemen ona geçelim. Hemen ben şöyle bir plugins klasörüne pluginlerimi yükledim. Smart Ping pluginini açıyorum arkadaşlar. Buradan config.yml dosyasına giriyorum. Ben bunu şöyle edit notepad'de açayım. Gördüğünüz gibi şunlara kafayı takmayın. Bu edit notepad'den açtığım için imla hataları. Şurada name diyor. Name ne demek? Oyuna giren kişinin ismi. Mesela ben şuradan bakayım hala oyunda mı? Evet. Ben sunucudan şimdi mesela. Tabii öyle olmaz. Nasıl yapacağız? Şimdi kendimi banlamam lazım. Hemen bir banlayalım kendimi. Önce deop real single diyeyim. Evet. Şimdi buradan ban real single diyorum. Beni banladı. Banlandı. Ban yediniz. Yenilediğim zaman real single banlandı diyor. Hani bana banlandığımın şeyini veriyor burada. Yani ya da buraya banlandın falan da yazabilirsiniz. Banlandı falan söylüyor bana burada gördüğünüz gibi. Yani plugin çok güzel bir plugin. Buradan mods kısmından random color diyorsunuz. CrystalCraft TR. Bunu dediğiniz zaman o arkasındaki yazı gördüğünüz gibi hep otomatik yenileniyor. Rengi otomatik değişiyor arkadaşlar. Bu random color'daki renkleri nasıl ayarlayacağım derseniz burada random color seçeneği var. Buradan renklerine girebilirsiniz. Eğer sunucuya hiç girmediyse bir mesaj veriyor burada. Hemen şunu da Türkçeleştirelim. Hey Ziyaretçi sunucumuza katılmak ister misin gibisinden soru sorabilirsiniz. Yani hiç sunucuya girmemişse bu mesajı veriyor. Hoş geldin name real single diyelim buraya. Essentials mails diyor. Hani mail var mı diyor burada. Yani kaç mail olduğunu gösteriyor. Essentials money burada da kaç parası olduğunu gösteriyor. Paran var yazmışım ben buraya. Yani şununla birlikte sayarsam ne bileyim 5 paran var falan. Eğer whitelist ekli değilse whitelist ekli değilsin diyor. Yani oyuna girmeden daha burada mesajlarını falan verdirebiliyorsunuz. Bu plugin tanıtımı da bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere.
Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how should I feel?